İyi günler Serkan Bey, kolay gelsin.
Buyurun.
Ben kaporayı iade etmeye geldim.
Ha, siz kahvehanenin sahibisiniz.
Sahibiyim evet. Kahvehane benim. Benim onda sıkıntı yok da. Bu ara biraz işler yoğun biliyor musunuz? Biz müşterileri mağdur etmemek için çekimden vazgeçtik.
Tam aradığımız gibi bir mekandı. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama yazık oldu.
Çok yazık oldu. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Serkan Bey, ben aynı zamanda emlakçılık yapıyorum. Eğer bu kahvehane gibi bir yere ihtiyacınız olursa mutlaka haberim olsun. Ben size kartımı takdim edeyim şöyle.
Tamam Rafet Bey. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin. Ne oldu beyler ya? Sizin okeyciler gelmemiş bugün.
Gelmek üzereler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir şey arzu eder misiniz?
Bir sade Türk kahvenizi içerim.
Hay hay.
Kahveniz çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok güzel fotoğraf. Aileniz mi?
Evet. Bunlar benim çocuklar. Bu oğlum Rafet, onlar da kızlarım. Benim yanımda duran da en küçüğümüz Suna.
Suna.
Evet. Ben kahvenizi yapayım.
Teşekkür ederim.